Evet arkadaşlar, Nur'un Dikiş Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videomda astarlı çocuk kıyafeti dikimi göstereceğim. Beni Instagram ve Facebook adreslerimden takip edip özelden bana mesajla isteklerini atan arkadaşlarımın isteklerini yerine getiriyorum. Siz de beni Instagram ve Facebook adreslerimden takip ederek istediğiniz modelleri bana sorarak ben de sizlere bu şekilde video çekerek cevaplayabilirim. Evet, hadi şimdi astarlı kıyafetimizi dikmeye başlıyoruz. Her zamanki gibi ben evdeki kumaşlarımı değerlendirmeyle bu işi yapıyorum. Şimdi benim elimde kıyafetimizin altından, bir eski kıyafetimin altından kalan, eteğin ucundan kalan bakın şöyle bir parçam var. Şimdi bunu ön ve arkasını şu şekilde ayırıyorum. Bakın yırtmaç şeklindeki yerinden arkası dikişli olan tarafımı arka, önü dikişsiz olan tarafımı bunu da ön yapacağım. Şimdi şu şekilde ön kısmı dikişsiz olan yeri ortadan bu şekilde katlıyorum. Bakın ben bunu bir değerlendirme olarak kullanacağım için şöyle kameramı biraz daha uzaklaştırarak, evet, daha net bir açıyı ayarladıktan sonra şimdi bakın benim kıyafetimin bu ön kısmı. Siz de böyle kıyafetlerinizden çocuklarınıza bu tür kıyafetleri değerlendirebilirsiniz. Bakın ben genelde kanalımda bu tür değerlendirmeler yaparak daha çok evinizdeki birçok kıyafetinizi değerlendirme açısından sizin için daha iyi olur. Şimdi gelelim. İki gündür yine Instagram'dan çok sorulan bir soru. Çocuk kıyafeti kalıbı isteniyor. Bakın evinizdeki çocuğunuzun kıyafetinden. Mesela bu büyük ama sizin çocuğunuz küçük. Elinizde böyle bir kıyafet var. Bundan daha küçük bir şekilde kıyafet dikebilirsiniz. Nasıl yapabilirim? Ben mesela bunu biraz daha küçültmek istiyorum. Omuzlarını şu şekilde katlayacağım içe doğru. Ön kısmını bakın, önünü, bu arka kısmı, şu anda ön kısmını yine dikişsiz olan yani kumaşımın ön kısmına yatıracağım. Bakın kolu birazcık fazla yüksek. Şu şekilde ayarlıyorum. Kıyafetinizi, çocuğunuzun kıyafetini bu şekilde bakın kullanabilirsiniz. Kalıba ihtiyacınız yok. Ama illaki diyorsanız ki ben her zaman anlatıyorum bunu. Kalıp istiyorsanız, kalıp tarzında yapmak istiyorsanız çocuğunuzun iki omzunu bakın, iki omzunu ölçtükten sonra şimdi burası 17. Ben şöyle katlıyorum. Çocuğunuzun iki omuzu 35 34 olduğunu düşünün. Bakın şimdi iki omzunun 34 olduğunu düşünün. İki omuz arası. Bakın bunu birkaç videomda anlatmaya çalıştım. Şöyle çiziyorum. İki omuz arası, iki omuz arası 34'ü işaretliyorum.
Buradan şimdi çocuklarda omuzlar, bakın çocuklarda omuzlar 8, 9, 7 bu şekilde olur. Büyüklerde ise 10, 11, 12 arası omuz olur. Şimdi çocuğumuzun omzunu 9 olarak, çocuğumuzun omzunu 9 olarak ayarlıyorum. Bakın illa kıyafet de olmadan üst kısım şöyle, şimdi katlayalım. Aynı şeyi siz de göreceksiniz. Bakın şöyle omuzu çıkmış oldu. Yani bu hesabı yaptığımda da aynı şekilde de yaka kısmı bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunu bir askılı kıyafet olarak değerlendirdiğim için hemen çocuğunuzun yakasından ne kadar açık istiyorsanız ben 6 santim yapıyorum. 6 santimi şu şekilde bakın hemen yakayı çiziyorum. Bu bir hiç kalıba ihtiyaç duymadan her çocuğunuza, her çocuğunuz hangi yaşta olursa olsun çocuklarınıza iki omzunu ölçerek, bu yukarı kısmı iki omzu ölçerek aradaki omuzunuzu 9, 8 neyse çocuğunuzun yaptıktan sonra kalanın yaka olarak ayarladığınızda bu şekilde çocuğunuzun kıyafetini, kalıbını da istiyorsanız bir kalıba da yapabilirsiniz. Şimdi buradan bakarak ben kol boyunu, bu kıyafetim biraz daha büyüktü. Şimdi kol boyunu şöyle küçülterek bundan hesabı çıkacağım. Şöyle bakın siz de çocuğunuzun omuzundan şöyle kamerama bir bakıyorum. Evet, omuzdan kolunuzun altı, bu sizin için de geçerli. Yani siz de kendinize bir kalıp çıkarıyorsanız omuzla kol aranızı ölçeceksiniz. Şimdi omuzla burada kol arasını 15 işaretliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burası şu anda şu şekilde kolunu yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sizin için de geçerli. Yine aynısını söylüyorum. Bunu sürekli soruluyor çünkü bu sorulan soruyu. Omuzunuzla bakın kendiniz içinde aynı ölçüleri aynı şekilde belinize bir kemer takarak bakın buraya bir sizin şu anda beliniz olduğunu düşünün. Şuraya kemerinizi taktınız veya bir kuşak bağladınız. Omuzdan bel arasını ölçüyorsunuz 33. Şimdi ben bunu biraz daha küçük yaptım. Şöyle çocuğumuzun bel arasını 28, belini ayarlıyorum. Bakın burası şu ana kadar bel. Ama bunu şurayı da çizeyim ki daha iyi anlayın. Bunu Askılı bu şekilde yandan çanlı bu 8 parçalı daha önce bir videomda göstermiştim bir kıyafet. Bunu yana doğru bakın şöyle yana doğru çan bir şekilde dikeceğim. Bunu yapmadan önce ilk önce belimi yaptıktan sonra siz veya bakın siz veya kendiniz yine aynı şeyi söylüyorum. Omuzla boyunuzu bulduktan sonra ben bu eteğin boyunu hiç ellemeyeceğim. Kesili kıvrılmış bir şekilde bakın böyle kıyafetlerinizde daha çabuk dikişte kullanabilirsiniz. Zaten bunun kıyafetin alt kısmı dikili. Burayı hiç ellemiyorum. Ve şimdi yapmam gereken, evet burada bir tek bunu atladım. Omuzu çizerken bu 9 santimde bakın biraz çapraz, yani aşağıya doğru omuzlar çapraz bir şekilde. Çapraz bir şekilde, yani dümdüz kesemeyiz. Şu şekilde çapraz bir şekilde çiziyorum. Hemen eteğimi ayarlamak için kolumun altından çan isteyenler, bakın çan kıyafet soranlar, dümdüz şurayı bir eğriliğimi bir düzelteyim. Evet. Şurada çan yaptığınızda şimdi belinizle kalçanızı ölçtükten sonra buraya da kalça boyunuzla aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle çan bir şekilde. Ben normalde kalıplı biliyorum. Hep bunu Instagram'dan soran arkadaşlara da söylüyorum. Ama kalıptan pratiğe nasıl daha hızlı bir kıyafet yapabiliriz? Bunu kendi açımdan bu şekilde yaparak pratiğe çevirdim. Kalıba çok fazla takılmayın. Çok soruyorsunuz. Çok önemli değil. Bu kadar kalıpla yapmanızı gerektirecek. Hele ki çocuklarınızda çok fazla itinalı kalıp işini aramanıza gerek yok. Bakın böyle kendi kıyafetlerinizden bile hemen şöyle kolu dönüyorum. Biraz askılı olacağı için payım içeriye doğru giriyorum. Çok kalın olmasın diye. Şöyle yapıyorum. Burada çizdiğimin yanından bakın paylı kestim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi kavisli bir şekilde omuzumu paylı bir şekilde kesiyorum. Hemen şöyle kamerama da bakarak kendi başıma çektiğim için arada bir kameraya bakıyorum. Şöyle yakamızın da açıklığını ayarlıyorum. Bakın şu anda bunu ön olarak yaptık. Gördüğünüz gibi. Hiç kalıba ihtiyaç duymadan, bakın illa kalıp aramayın. Sürekli Instagram ve Facebook adreslerindeki arkadaşlarım da sürekli bunu soruyor. Aslında o kadar basit ki kalıpsız da bu şekilde benim tarif ettiğim gibi omuz, bel ve boy ve kol olarak aldıktan sonra kalıba ihtiyacınız yok. Şimdi hemen arkayı da aynı şekilde çiziyorum.
Evet, şimdi kıyafetimin arka kısmında dikiş vardı. Bu dikişli kısmın birazını açacağım. Çünkü bana gönderilen, sorulan kıyafette arkada da fermuar var. Hem astarlı hem fermuarlı yapılmış. Bu arayı biraz açtıktan sonra oraya fermuarın yerleştirilmesini beraber göstereceğim. Ama şimdi önümle, bakın önle beraber şöyle ayarlıyorum. Önü de arkayı. Çünkü arkanın her şeyi bakın. Normalde eğer ki siz şöyle yapalım. Siz yine iki katlı bir kumaşa yerleştirseydiniz. O zaman 1 santim veya 2 santim şöyle dikiş payı bırakacaktınız. Bunu gösteriyorum. Evet, bu şekilde dikiş payından sonra, çünkü burası dikilecek ama burası dikilmiş bir şekilde benim kıyafetimde ben bunu değerlendireceğim için bunu hiç ellemiyorum. Şöyle dikiş yerine koyuyorum. Siz dediğim gibi şurayı iyice ayarlamam lazım. Bu 1 santimi asla unutmayın. Bakın kesinlikle siz eğer direkt bir kumaşın üstüne yatırıyorsanız arkada dikiş olacağı için 1 santim mutlaka içeriden çizmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu yatırdım. Aynı şekilde eğer ki arkayı da böyle yuvarlak istiyorsanız, bakın bu yuvarlağı istiyorsanız bu şekilde. Ama arkada, bakın arkada eğer ki kare istiyorsanız, diyelim ki şöyle yapalım. Bir göstereyim. Şöyle omuzu çizeyim. Şu omuzu çizeyim. Şurayı işaretleyelim. Kolları işaretleyelim. Evet. Bunu işaretleyeyim. Direkt üstünden kesmeyeyim. Eğer arkada kare istiyorsanız siz karesini de göstereyim. Şöyle alıyorum. Eğer ki kare istiyorsanız burayı bakın şöyle karede indirebilirsiniz. Bu şekilde arka orta kısımda kare yapabilirsiniz. Yani arka enseden istediğiniz kadar bir ölçüde çocuğunuzun kolunun tam hizasına bakın kol arasına denk getiriyorum. Şu şekilde bir kare yapabilirsiniz. Ama ben ikisini de yuvarlak yapmak istiyorum. Kare yapmak istemiyorum. Size kare yaparsanız diye bunu da göstermek istedim. Şimdi şöyle hemen tekrar parçamı yerleştiriyorum. Aynı boy olacak. Paylarımı aynı şekilde yapacağım. Astarı da şimdi göstereceğim. Astar da inanın aynı şekilde yerleştiriliyor. Şöyle iki parçayı üst üste yerleştirdiğim için buna çok dikkat etmek zorundayım. Parçam çünkü kaymasın diye şöyle ayarlıyorum. Evet, şimdi Bunu da kesiyorum. Arkayı ön kol olarak aynı yapıyorum. Çok oymayacağım. Hemen arkadaki yuvarlağı aynı şekilde kesiyorum. Omuzlarımızı da bu şekilde kesiyoruz. Şimdi parçalarımızı kenara alalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu arkaydı. Şöyle arkayı göstereyim. Arada dikiş var. Ben şurayı, şu kısmı, şurayı şöyle açacağım. Buraya fermuar yerleştirmeyi göstereceğim astarın içerisinde. Evet, gerek var mı diyeceksiniz, değildir. Ama model olarak sırf o fermuarı göstermek için yapacağım. Şimdi önümü de şöyle koyduktan sonra evet, kıyafetimizi şu şekilde ayarlıyorum. Evet, birazcık kaymış. Şu kısımlarını biraz daha girebilirim. Gördüğünüz gibi şimdi evet, ben biraz kameramı kapatıp şu yanlardaki fazlalığı aldım. Çünkü etek olduğu için biraz kayma yapmış. Şöyle bakın, şimdi kıyafetimizi görüyorsunuz. Şu anda bu şekilde hazır. Şimdi astarını yapacağım. Astarla çevireceğim. Astarı da aynı şekilde, bakın aynı şekilde keseceğim. Yani ön ve arkayı kumaşımın üzerine koyacağım ve onunla beraber keseceğim. Evet, şimdi astarın üstüne kıyafetimi yerleştirdim. Fakat biraz astarım kısa olduğu için astarın etek kısmını biraz içeride kısa bırakacağım. Sizinki yeterli gelirse direkt yapabilirsiniz. Ben bakın biraz katladım şu şekilde astarım yetsin diye. Şu şekilde etek uçlarını katlayarak astarımı ister ilk önce çizebilirsiniz. Bakın yine astarı şöyle şu kısmı dikişli arka kısmına denk getirdim. Ön kısmını da şöyle alıyorum. Ön kısmını da dikişsiz olması için şöyle yapıyorum. Bakın ön kısmını astarın şu şekilde dikişsiz yerine denk getiriyorum. Ben etek ucunu biraz kısa yapacağım. Astarımın yettiği kadar. Amaç zaten astarın size üst kısmının nasıl olduğunu göstermek olacak. Şöyle bunun da biraz aşağıya alıyorum. Şöyle yukarıdan. Evet, payım olsun. Bunu da çiziyorum. Astarı da bu şekilde çizerek Aynı kıyafetinizin, bakın aynı kıyafetiniz nasılsa o şekilde çiziyorsunuz astarınızı da. Ama biraz astarı paysız yapmaya çalışın. Hani payını birazcık daha şöyle az yapabilirsiniz. Ama aynı yapsanız da hani çok fark olur mu? İçerideki dikişle de ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde şimdi ben hemen kesiyorum. Evet, şimdi astarımızı da kestik. Şimdi bakın bu ön kısmı, bu arka kısmımız. Hemen bu arka kısmımızın bunun arasında önde işte yapmadığımız buydu. Dikişi hazırdı. Hemen şu arka kısmını, orta kısmını iğneliyorum. Burası iğnelediğim yer arkamızın orta kısmı dikilecek olan yer. Şimdi bunu da bu şekilde ayarladıktan sonra dikeceğim. Şimdi astarımızın arka kısmını, orta kısmını ve şu yanları şöyle çiziyorum. Bakın yanları aynı şekilde kıyafetimin de omuzlarını, şu omuzları da çiziyorum. Bakın dikeceğim yerleri şu an çiziyorum. Şu kısımları, omuzları ve kıyafetimi de aynı şekilde çeviriyorum. Kıyafetimin de yanlarını ve omuzlarını dikiyorum ve sizin karşınıza o şekilde geleceğim. Siz de yanları ve omuzları, astarınızın da yanlarını ve omuzlarını dikin. Evet, şimdi benden istenilen bugünkü Instagram ve Facebook adreslerimdeki arkadaşlarımdan astarlı bir kıyafet olduğu için bu kıyafeti tek bu şekilde de dikip çocuğunuza kullanabilirsiniz. Amaç ben astar tarifi yapabilmek, amaç buydu. Şimdi hem çocuk kıyafetinin pratik yönünü göstermiş oldum, hem de şu an astarın tarifini yapacağım. Şimdi bakın, astarı ayrı bir şekilde omuzlarıyla diktim. Kıyafeti diktim. Kıyafetimin düzünü çevirdim. Bakın şu an kıyafetim düzünde. Astarımsa tersinde. Şimdi tersinin dışta kalacak şekilde, düzü içeride kalacak şekilde kıyafetimi düz bir şekilde bakın şu yerleştiriyorum. Şimdi şöyle omuzları omuzlara, bakın omuzları omuzlara denk getiriyorum. Şöyle iğneleyeceğim. Buralar kaymasın diye hemen şöyle oturtturacağım. Buralar dikilmeyecek. Sadece şu an tam anlamıyla gösterebilmek için omuzlarımı tutturuyorum. Bakın giydirdim.
Evet, astarı ben eteğini kısa yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kıyafetim düzde, astarımın da düzü düzüne bakacak şekilde kıyafetimin üzerine astarı yerleştirdim. Evet, şimdi bakın bunu bu şekilde ne yapacağım? Kenarlarını şu anda iğneleyeceğim. Bakın arkada bir fermuar yeri bırakmıştım. Aslında bu kıyafette fermuara ihtiyaç yok ama ben burada fermuara ihtiyaç duyulduğunda da, yani öyle bir durumda da bu kıyafette fermuarın nasıl yerleştirileceğini göstereceğim. Şimdi şöyle ışığımı da yakalım. Evet, şimdi kamera açımı biraz daha tam böyle yerleştireyim ki size tam net anlatabileyim diye. Bakın şimdi arkada şöyle fermuar yeri ayarlamıştım. Bunu tekrar söylüyorum. Şimdi kameramı ayarladıktan sonra tekrar çekme başladığım için. Şimdi normalde böyle bir askılı kıyafette tabii ki fermuara gerek yok. Ama olur ya fermuarlı yapacaksınız. Kapalı olduğunda nasıl yapılacağının da hem tarifini vermiş olacağım. Şimdi ilk önce bakın şu yakamızın etrafından astarımızı bu şekilde yakamızın etrafından böyle iğneliyorum bakın. Omuzunu omuzuna denk getiriyorum. Astarı. Bu bir yuvarlak bisiklet yaka yaptığınızda kıyafeti o şekilde, onda da aynı. Hiç fark etmiyor. Böyle etrafından şimdi bunu yerleştireceğim ve makineden bu iğnelediğim yakanın etrafından, bakın sadece yakanın etrafından dikiş dikeceğim. Evet, şimdi yakamın etrafından makinede diktim. Siz de aynı şekilde makinenize bu şekilde etrafından dikin. Evet, şimdi hemen gördüğünüz gibi dikmiş olduğum astarı çeviriyorum ve içine doğru astarı hemen çeviriyorum. Gördüğünüz gibi astarımız yakamızın etrafından çok güzel bir şekilde dikildi. Şimdi buraları şu şekilde iğneleyeceğim. Tekrar üstten küçücük incecik şuradan 1 santim kadar makine dikişi yapacağım. Yani astarımı çevirdikten sonra hemen şöyle iğneliyorum ve etrafından makine dikişi dikeceğim.
Evet, şu an yakamın etrafından dikime hazırladığım iğnelerimi size gösteriyorum. Bu şekilde çevirdim ve iğneledim. Şimdi kollarına gelen astarı da bakın aynı şekilde onu da şimdi kolunuzun tam omzunuzun üstündeki kolunuzun şöyle içeriye doğru astarınızı iç kısma kıvırıyorsunuz. Bakın tekrar gösteriyorum, biraz aydınlatayım. İç kısma doğru kıvırıyorsunuz. Kolunuzu da aynı şekilde omuzunuzun diktiğiniz ara parçanızı açarak şöyle onu da açıyorum. Bunu da kıvırıyorum. Astarı içe kıvırdım. Bakın üsttekini de bu şekilde kıvırıyorum ve karşılıklı buraya da şunu yaptıktan sonra hemen iğneliyorum. Yani koldaki astarımız da kolun içeriye doğru ve üstteki kumaşımızın astarımızın üstüne çevirerek, düzelterek bakın çevresinden bu şekilde döndürüyorum. Bunu da kolumuzu da bu şekilde, çok fazla videom uzamasın diye bakın astarı içine doğru kıvırdım. Kolumuzu da üstüne kıvırdım ve iğneledim. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde etrafından dikiş dikeceksiniz. Şimdi yakamızı oturtturduk. Kolumuzun astarının yerleşimini gösterdim. Şimdi sıra fermuarını, yani arkada fermuar yapmak istediğinizde astarla bakın şurada çok az bir açıklık bıraktım. Şöyle küçük bir açıklık bıraktım. Yine aynı koldaki gibi bakın iki tane astarı içe, astarı içe doğru bakın kumaşı içeriye doğru dikeceğiniz fermuarı da şöyle elime alıyorum. Fermuarımı açıyorum. Fermuarım biraz büyük ama ben şöyle içeriye koyacağım. Bakın şöyle. Şimdi fermuarımın tırtırlı yeri kumaşımın üstü. Bakın kumaşımın üstü. Alt kısma da hemen astarımı şöyle kıvırıyorum ucunu. Bakın ucunu kıvırıyorum. Biraz karanlık oluyor gibi. Şöyle bir ışık yakayım ben tekrar. Şimdi ben evet daha aydınlık olsun diye açtım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın şöyle dişliniz fermuarınızın düz kısmı bakın kumaşınızın üzerine şuraya yerleştirdiniz. Astarınızı da içeriden kıvırıyorsunuz. Astarı da kıvırdınız. Hemen ikisini karşılıklı ben şöyle Bakın şimdi şöyle tekrar gösteriyorum. Bakın şurası fermuarınızın düz kısmı. Burası ön kısmınız. Kumaşınızı katladınız. Fermuarınızın şu şekilde üstüne yerleştirdiniz. Arkada kalan astarı da içine doğru kıvırıp fermuarınızın arkasına yerleştiriyorsunuz. Evet, hemen iğneliyorum. Bunu belki göremezsiniz diye ilkini tekrar şöyle iğneledim. Şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Bakın fermuar arkada bu şekilde arada kalmış olacak. Bunu normalde mesela gece kıyafetlerinde, astarlı uzun dekolte kıyafetlerde de aynı şey yapılır. Bu aynı işlevdir. Dediğim gibi astarı dikip bakın astar dikildi, içine yerleşti. Yerleştikten sonra kumaşınızla ön bedeninizle astar arasına fermuarı koyduk. Astarı arkadan katladım. Kumaşı önden fermuarın üstüne katladım ve bu şekilde de arkaya fermuarı yerleştirdik. Evet arkadaşlar, bugün de bana Instagram ve Facebook adreslerimden gelen, şöyle hem yerleştireyim. Astarlı, arkası fermuarlı kıyafet sorulmuştu. Çocuğunuza ister astarlı ister astarsız bu kıyafeti yapabilirsiniz. Ben dikmeden bırakıyorum videomu uzun tutmasın diye. Bu şekilde çevirdikten sonra astarınızı dikebilirsiniz. Bakın astar içeride şu şekilde, onu da göstereyim. Tersleri terse kalacak, bunu unutmayın. Giydiğiniz yerdeki vücudunuza gelen yer düzünde kalmış olacak. Yani astarın tersleri tersine bakmış olacak. Çevirdiğinizde önden yakayı dikip astarı içeriye koyduğunuzda ondan sonraki tüm işlevler zaten kolu çevirerek yaptık. Dediğim gibi kolumuzun bu kısmını çevirdim, astarımızı çevirdim. Bu kolu da astarla birlikte bu şekilde dikiyorsunuz. Yakayı diktikten sonra da fermuarınızı da aynı şekilde yerleştiriyorsunuz. Dediğim gibi bu fermuar yerleştirmeyi dekolte veya gece kıyafetlerinde arkada sırttaki kullanılan fermuar yerleştirme ile aynıdır. Orada da uygulayabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak bugün de size bir astarlık çocuk kıyafetinin gösterimini yaptım. Beni Nur'un Dikiş Evi olarak Instagram ve Facebook adreslerimden de takip ederek oradan da takıldığınız yerlere, anlamadığınız yerleri bana danışarak, sorarak her zaman ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin.